Evet, e,
Evet, inşallah e, İsmail Hocam, inşallah bu medeniyet denilen şey yani aslında e, muslih değil de müfsid olan medeniyet içinden kendi kendine çökecek, onun yerine İslam medeniyeti ikame olacaktır inşallah.
evet. Evet. İşte hocam e, yani onun alet edevatları olursa e, o ümidimiz artacak inşallah. Aletleriyle, edevatlarıyla, fikriyle inşallah. Fikrimiz ve fiiliyatımızla inşallah.
O çürüdüğü için içinden kendisi yıkılacak zaten.
Evet, evet. Şimdi e, Ali Hocam sizin eklemek istediğiniz, Cemil Hocam eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Çünkü şimdi bambaşka bir konuya geçeceğiz. Anglikan Kilisesi'ne bir e, dönüş.
Ee, e, peki <laughs> yeni konumuza geçelim derim.
Peki, çok teşekkürler hocam. Ben e, Mustafa Ekinci Hocam'la şimdi bir e, Anglikan Kilisesi e, büyük bir e, hikayesi var. E, ona geçelim hocam. Buyurun. Buyurun.
E, şimdi efendim e, Bediüzzaman Hazretleri bin dokuz yüz on altıda malumunuz Rus, Ruslara esir düşüyor. Bitlis e, ilini savunurken. E, işte iki buçuk sene civarında Rusya'da e, esaret hayatı yaşıyor. E, işte Kostroma, e, bir iki yer daha var. E, oralarda belli bir müddet içerisinde kalıyor. bin dokuz yüz on yedide Komünist ihtilalinden, yani Bolşevik ihtilalinden, e, ihtilalini fırsat bilerek e, oradan e, firar ediyor ve İstanbul'a geliyor. Evet, e, bin dokuz yüz on yedide Bolşevik ihtilalinden e, e, Bolşevik ihtilal sırasında e, Rusya'dan e, e, firar edip İstanbul'a geliyor. İstanbul'a geldiği zaman tabii ki e, yani esaret hayatı onu oldukça yıpratmış. E, İstanbul'a geldiği zaman e, Enver Paşa'nın, yani ordu komutanı e, Enver Paşa'nın, daha doğrusu başkomutan vekili Enver Paşa'nın teklifiyle on sekiz Ağustos bin dokuz yüz on sekiz e, yılında Darül Hikmet-i İslamiye aza olarak atanıyor. E, tabii bazen gidiyor, bazen gitmiyor, e, bazen iznini sayılıyor. E, ama e, bu artık yani e, devletin çöküşe geçtiği bir e, sene, Osmanlı Devleti'nin çöküşe geçtiği bir sene. Nitekim e, bir ay kadar sonra e, İttihat Terakki kendini lağvediyor. E, e, altı Kasım'da olsa gerek, hatırımda kaldı.
Evet, şimdi durdu hocam. Evet.
Ondan sonra on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İngilizler, e, başta İngilizler olmak üzere e, müttefikler İstanbul'a giriyorlar. Şimdi tabii ki e, başta İngilizler var. E, İngilizler çok e, tabiri caizse desas bir siyasete sahipler. E, İngilizlerin nasıl bir siyaset takip ettiğini ifade etmek için hemen iki cümleyle bir şey söyleyeyim. E, Mahatma Gandhi biliyorsunuz Hindistan'ın kurucusu. E, onun şöyle bir sözü var. Diyor ki eğer bir nehirde iki balığın kavga ettiğini görürseniz bilin ki altında İngiliz parmağı vardır.
Evet.
E, bu bir. İkincisi e, İngilizler e, ortalıkta görünmezler ama ihtilaflı olan konulara e, sürüne sürüne gelirler, çaktırmadan gelirler. Bir de bakarsınız ki orada işleri ne yapmışlar? Kendi istedikleri e, şekle e, sokmuşlar veya istedikleri tarafa çekmişler. İslam aleminde de bunun benzeri bazı e, mezheplere, mezhepleri gözlemlemişler. E, gö- mezhepler ortaya çıktıktan sonra kendine doğru yontmuş ve istediği e, bir bakıma yola e, sokmuştur diyebiliriz. Onlar ayrı konu tabii ki. Şimdi Bediüzzaman e, İngilizler İstanbul'u işgal ettiği zaman hem siyaseten insanları idare etmek istiyorlar. Tabii ki güçlü kuvvetler hem kuvvet yoluyla insanlara hakim olmak istiyorlar. Kuvveti yeterli görmüyorlar. Ayrıca siyasetleriyle de e, o zamanki Müslümanları, Müslüman kamuoyunu birbirine aslında düşürmek istiyor. E, bu gayeyle Anglikan Kilisesi papazı Sir Rondella, e, Darül Hikmet İslamiye'den, ki o zaman İslamiyet, İslamiyet'i savunmakla görevli bir kuruluş. E, işte Meh, e, yanılmıyorsam Mehmet Akif var, Elmalı Hamdi Yazır var, Bediüzzaman Hazretleri var, birkaç kişi daha var. Bu Darül Hikmet İslamiye e, altı soru e, soruyor. İşte e, zaten burada Bediüzzaman Hazretleri o sorulardan kısaca e, bahsediyor. Yani işte İslam fikir hayat, e, hayata ne vermiş? E, ondan sonra işte e, mezahim-i hazırayı nasıl tedavi eder vesaire. Buna benzer bazı sorular soruyor. E şimdi hem kuvvetlisin, hem İstanbul'u işgal etmişsin, hem de e, o zamanki işte Osmanlı efkarını karıştırmak için işine gelen soruları soruyorsun. Kim soruyor? E, Galip Devletlerin e, efendim e, Anglikan Kilisesi'nin papazı Sir Rondella. E, bundaki maksat belli. Yani bu bundaki esas maksat bu soruların cevabını almak değil. Peki ne yapmak? Oradaki ulemayı e, birbirine düşürmek. E, çünkü kimse İngiliz Muhipler Cemiyeti var, kimse ona üye, kimse İngiliz karşıtı, e, değişik değişik e, fikir akımları var. Esas maksat bu olunca Bediüzzaman Hazretleri esas gayeyi e, anladığından dolayı bunlara cevap vermeyi e, ce, cevap vermeye tenezzül etmiyor. Diyor ki bunlar ayağını boğazımıza basmış, basmışlar. Yani hem Gerçek manada boğazı işgal etmişler. E, bir bakma da insanı yere yatırmış, ayağını boğazına e, basmış, boğmaya çalışıyor. E, böyle, böyle bir durumda sen buna cevap versen e, o zaman siyasi ortamı veya e, efkar-ı ammeyi bulandırmış olursun. Yani bunlara cevap vermeye gerek görmüyor. Onun için diyor ki bunlara altı e, efendim e, altı cevapla değil, e, hatta bir tükrükle diyor e, bunlara cevap vermek lazım. Tuh o e, lain olan İngiliz'in yüzüne. Yani bir tükrükle buna cevap veriyor. Ayrıca Hutuvat Sitte'yi o zamanlar neşrediyor. O zamanki bazı gazetelerde e, İngiliz e, işgali sırasındaki bazı gazetelerde bu Hutuvat Sitte yayınlanıyor. Ve o zamanki İngiliz e, İşgal Kuvvetleri Komutanı, Başkomutanı Sir John de Roebuck e, Bediüzzaman Hazretleri'nin ölümüne e, ölümüne imza atıyor. Yani daha doğrusu ölüm fermanını imzalıyor. Diyor ki bu sağ veya ölü ele geçirilecek. Bu burada kaldığı müddetçe e, bizim işimiz biraz zor. Bediüzzaman Hazretleri'nin bu e, işte tükürün o e, lainin yüzüne demesiyle Hutuvat Sitte'yi e, gazetelerde basın yoluyla neşretmesi neticesinde İngiliz e, taraftarı taraftarlığına meyleden efkar-ı amme İngiliz aleyhine dönüşüyor. İngiliz aleyhine dönüşüyor. Şimdi İngiliz aleyhine dönüşünce tabii ki İngilizler bundan memnun olmuyor. Ee, dediğim gibi onu öldürme için bahane arıyorlar ama e, oradaki is, e, İngiliz istihbaratı e, Sir John de Roebuck'a bir rapor veriyor. Diyor ki bu şarklı bir alimdir. E, eğer biz bunu öldürürsek şarktaki aşiretlerin tamamı e, İngiliz hakimiyetine karşı gelir. İngilizlere düşman olurlar. E, bunun için bunu e, öldürmeyelim. Yani öyle bir e, karar da alıyorlar. E, yine yine İngiliz siyaseti var bu işin içerisinde. Yani doğudaki büyük aşiretlerin efendim taraftarlarını kazanmak için bir kimseyi <laughs> öldürmekten vazgeçebiliyorlar. Yani daha büyük bir e, bağlılığı gördükleri için öyle diyelim. Sonuçta e, Ankara hükümeti de bu e, efendim Hutuvat Sitte'yi ve buna benzer İngiliz aleyhtarlığı olan yazıları görünce Bediüzzaman Hazretlerini Ankara'ya çağırıyor. Ama Ankara'ya geldikten sonradaki havayı beğenmediği için e, tabii ki üç dört ay gibi bir süre e, kalıyor Ankara'da. E, daha sonra onlarla anlaşamayacağını anladığı için tekrar e, Gebze'ye, oradan İstanbul'a, İstanbul'dan Trabzon'a, e, oradan Tiflis'e, Tiflis üzerinden tekrar Van'a gidiyor ve Erek Dağı'na inzivaya çekiliyor. Şimdi e, bu işin şeyi böyle. Yani e, e, cereyan şekli böyle diyelim. Şimdi bu e, Anglikan Kilisesi papazı işte Sir Rondella neyi sormuş? Demin dediğim gibi Bediüzzaman Hazretleri buna zaten bir iki cümleyle veriyor. Ne diyor? E, birincisinde, e, birincide Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dini nedir? Ona diyor ki Kur'an'dır. Yani her ne kadar bir Türkçe cevap verse de yine de cevap veriyor. Nedir? Kur'an'dır. E, Kur'an iyi tetkik ettiğin zaman Hazreti Peygamber'in getirdiği dinin asılları, kanunları ne yapılır? E, anlaşılır. İkincisi ne de diyor? İkinci soruları fikir ve hayata ne vermiş? E, fikir ve hayata İslam tarihi incelendiği zaman fikir ve hayata ne verdiği bellidir. Emeviler, Abbasiler, Selçuklar, Gazneliler, e, ondan sonra İdrisiler, Endülüsler ve buna benzer büyük devletler İslam'dan güç alarak kurulmuşlar ve dünyaya ellerinden geldiği kadar adaleti sağlamışlardır. Kelam ilmi, felsefenin korunması, bunlar hep İslam sayesinde e, olmuştur. İslam geldiği zaman hem orta, hem efendim Arabistan hem e, şey dünyanın diğer şeyleri bir bakıma vahşet devrini yaşıyor. Onları vahşetten çıkarıp e, medeniyete getirmek İslam sayesinde olmuştur. E, bunu da e, söyleyelim, geçelim yani. Fikir ve hayata ne vermiş diyor. Fikir, fikre tevhid, hayata istikamet vermiş. Buna dair, dair şahidin festakim kema umirte kul huvallahu ahad ayetlerini misal gösteriyor. Anglikan Kilisesi üçüncü sorusu mezahim hazıra nasıl tedavi eder? Yani bu efendim toplumlar arasındaki hususu nasıl tedavi eder? Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle yemhakullahu riba, e, efendim sen çalış ben yiyeyim tarzında olan ribayı haram etmekle. E, ve, ve halallahu bey ve harrame riba ve akimus salate ve atuz zekate. Yani ribanın yasaklanması, faizin yasaklanması ve e, zekatın da e, farz kılınması veya e, kanun haline getirilip bunun uygulanması neticesinde insan toplumları arasındaki e, uçurumlar giderilebilir. Ama bu Hazreti Peygamber'in zamanında bir şekilde uygulanıyordu. Emeviler, Ömer bin Abdülaziz zamanında uygulandı. Abbasiler zamanında bir derece uygulandı. Ama günümüzde bu farklı bir şekilde uygulanabilir. Yani adı zekat olmasa da bile, bu biraz tartışılabilir tabii ki. Adı zekat olmasa bile sosyal yardımlaşma ne derseniz deyin. Sonuçta bir devletin kendi vatandaşları arasında fakir, fukarayı tespit edip onlara geçinebilecekleri, aç kalmayacakları bir derecede para vermeleri şarttır. İster buna sosyal devlet deyin, ister İsveç modeli deyin, ister Norveç modeli, ister Yeni Zelanda modeli, ne derseniz deyin. Sonuçta e, devlet zenginden alıp e, belli bir şekilde fakire verecek. İster adı zekat olsun, ister olmasın, böyle bir e, şeyle, e, görevle yükümlüdür. Böyle yaptığı zaman e, şey azalır. Nedir bu? E, insanlar, insan toplumları arasındaki uçurumlar azalır. İsveç, Norveç, Finlandiya, Yeni Zelanda ve Batı ülkeler bir nebze bunu yapıyorlar mı? Evet, bir nebze yapıyorlar. Türkiye'de şu anda var mı?
Ufak tefek işte sosyal yardımlaşma vakfı bir şeyler yapıyor falan ama henüz tam kanunileşmemiş. Kanun haline getirilmesi lazım. Mutlaka devletin görevleri arasındadır bu. Fakir fukarayı tespit edecek, gerçek manada çalış, çalışamayacak durumda olan kimselere her ay e, başkasına muhtaç olmayacak derecede e, geçimini sağlayacak bir miktar para vermesi lazım. Diğer bir husus, ihtilal-i beşere e, ne nazarla bakıyor? E, yine Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesi say asıl esastır. Yani burada e, Batılıların labor dediği işçilik ve say e, çalışma e, çalışma esastır. Yani e, hiç çalışmadan para kazanan bir kesim var mı? Var. E, İslam bunu hoş görür mü? Görmez. Bankalar vasıtasıyla günde bu dövizle oynamak suretiyle efendim bir trilyon, iki trilyon, üç trilyon kazanan şeyler var, şirketler var. Yani böyle olur mu? Devletin buna bir çeki düzen vermesi lazım. Adam bir günde doları dokuz liradan bir hafta içerisinde on sekiz liraya getiriyor. Tak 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 satıyorlar on sekiz liradan, bir gecede tekrar dokuz liraya on liraya düşürüyor. Ee, fakir fukara bunu yapamaz. Kim bunu yapıyor? Büyük şirketler yapıyor. Peki bu büyük şirketler bu kazancı yüzde yüz kazandılar bir hafta içerisinde. Bunu, bu, bunu nereden kazandılar? Senin benim sırtımdan. Fakir fukaranın sırtından kazandılar. Devletin buna bir şekilde engel olması lazım. Çünkü sermaye belirli ellerde toplanamaz İslam'a göre. Ee, Irak toprakları fethedildiği zaman Hazreti Ömer onu fatihlerine vermiyor. Orada e, eski sahiplerine vergi haraç karşılığı dağıtıyor. E, Bilal Habeş dahil oradaki sahabelerin bir kısmı buna karşı geliyorlar. Hazreti Ömer diyor ki hayır. Hazreti Ali'nin de desteğini alarak diyor ki sermayenin belirli ellerde toplanmaması için şeklindeki ayet-i kerime gereğince ben böyle yapıyorum diyor. E, şimdi sermayenin belirli, belirli ellerde toplanması İslam'a aykırıdır. İslam hukukuna aykırıdır. Bu şekilde ne yapıyor? E, efendim şey yapıyor. Hmm, cevap veriyor. Servet-i insaniye zalimlerde toplanmaz, saklanmaz ellerinde. Buna dair şahidim. Leyse insanı illa ma sa'a vellezine yeknuzune zehebe vel fiddate ve la yunfikunaha fi sebilillahi febeşşirhum biazabin elim. Ayetine ne yapıyor? Delil gösteriyor. Malumunuz bu ayet-i kerime, <laughs> en sonda okuduğumuz ayet-i kerime Hazreti Ebu Zer'in sürekli vurguladığı bir ayet-i kerimedir. Hazreti Muaviye'ye karşı bu ayetle itiraz etmiştir. Hazreti Osman'a bu ayetle itiraz etmiştir. Ama Hazreti Osman, Muaviye ve e, Hazreti Kâb bu ayetin aslında ehli kitap hakkında olduğunu, Müslümanlar hakkında olmadığını ifade ederek onun görüşüne katılmamışlardır. O da ayrı bir konu. Sonuçta e, İslam sermayenin belirli ellerde toplanmasına cevaz vermez. Devlet devletin buna müdahale etme hakkı vardır. Ee, yoksa işte şu anda Türkiye'de veya başka ülkelerde olduğu gibi e, asgari ücretle ancak geçinebile, geçinebilecek insanlar varken diğer tarafta bankalar vasıtasıyla bir günde bir trilyon, iki trilyon, üç trilyon kazananlar olabiliyor. Onlar kazandıkları para benim, benim sizin sırtınızdan kazanan, kazanılan paradır. Ee, devlet böyle bir mekanizma, İslam devleti eğer İslam kanunları geçer ise böyle bir e, mekanizmanın işlemesine e, cevaz vermez. Şimdi efendim tekrar dönecek olursak e, Anglikan Kilisesi'nin e, şeyleri.
Evet. Orayı, orayı toparlayalım mı hocam? Buyurun.
Evet, toparlıyorum.
Buyurun.
E, şimdi Bediüzzaman Hazretleri buna bir tükürükle cevap veriyor ama o zaman yine e, buna cevap veren ulema çıkmış. Bunlardan bir tanesi Abdülaziz Çaviş'tir. Arapça buna geniş bir, e, Arapça olarak geniş bir cevap veriyor. E, Mehmet Akif, yanılmıyorsam Mehmet Akif olsa gerek. Bunu Türkçe'ye tercüme ediyor. Daha sonra Süleyman e, Ateş de bunu sadeleştirerek Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından bu kitap yayınlanıyor. Ben bu kitabı e, İslam İlimler Fakültesi'nde Ali Hocam'la henüz öğrenciyken <laughs> ben bunu okumuştum ama şu anda tabii unuttum, hatırıma gelmiyor. Ama o zaman okumuştum. E, e, bunu e, Diyanet İşleri Başkanlığı e, neşretti. Arzu edenler e, tabii ki bu kitaba ulaşabilirler. Bu kitapta Anglikan Kilisesi'nin sorduğu sorulara çok geniş manada e, cevap verilmiş. E, dediğim gibi Abdülaziz Çavuş bunu Arapça yazıyor. Mehmet Akif Türkçe'ye çeviriyor. Süleyman Ateş de bunu sadeleştirerek sadeleştirdi ve Diyanet İşleri Başkanlığı bu kitabı e, yayınladı. Anglikan Kilisesi'nin hikayesi de benim bildiğim bu kadar.